Merhabalar arkadaşlar. TikTok için takipçi arttırmaya çalıştığınızı biliyoruz, gözlemliyoruz arkadaşlar. Takipçi yayınlarınız, yayınlarında bir sürü zaman harcıyorsunuz. Karşılıklı takip yapmaya çalışıyorsunuz ama yeterli olmuyor. Bunun farkındayız. Şimdi sizlere e, örneğin canlı yayınınızı açmanız için bin takipçiye saniyeler içerisinde ulaşabileceğiniz bir yöntem gösteriyorum. İsterseniz on bin, yirmi bin istediğiniz kadar da takipçi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kısa bir not, e, izlenme de gönderebilirsiniz, beğenme de gönderebilirsiniz. Hatta aşağıdaki videoyu biz bir milyon üstü izlenme gönderdik. Hemen kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan canlı canlı takipçi artışını da göstereceğim. bin adet kadar bir takipçi yolluyorum şu an. Saniyeler içerisinde geldiğinde görün arkadaşlar. elli dört adet takipçisi var. Bir yenile yapacağım ve bakın bin yüz kırk beş üzerine çıktı dediğim gibi. Şimdi canlı yayın açabilirim ve size de nasıl yapacağınızı gösterebilirim arkadaşlar. Takipzade nokta com sitesine giriyorsunuz. Sol yukarıdan bakın arkadaşlar. Sitenin adı Takipzade. Google'a Takipzade yazarak bu siteye girdiniz. TikTok için ayrılan kategoriye gelin. İstediğiniz, e, takipçiyi, e, ya da videolarınıza beğeni, izlenmeyi, yorumları, istediğiniz şeyi gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar hızlı geldiğini gördünüz. Aklınıza takılan bir soruda da canlı destek hattını kullanabilirsiniz. Müşteri operatörlerimiz sizinle anlık olarak ilgilenecektir arkadaşlar. Ayrıca ödeme yöntemi kısmında da Türkiye'nin en güvenilir ve büyük firması PayTR ile çalışılıyor arkadaşlar. E, üç D Secure güvencesi var. iki yüz elli altı bit S S L sertifikası var. Tamamen şifresiz veya giriş yapmadan, e, ödemenizi yapabilir. İstediğiniz özelliği arttırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.